Merhaba, iyi günler, iyi haftalar. Öncelikle şunu söyleyeyim, bugün benden kurtulmak yok. Çünkü 5'te e, Transatlantik var ama öncesinde bir yayın daha yapmayı düşünüyorum. Muhtemelen saat 3'te olacak, 15'te. Orada da Sedat Peker'in son videosundan hareketle Türkiye'deki derin devlet meselesine e, bir bakmak istiyorum. Ama e, şu anda e, konuşacaklarım aslında birçok kişinin gündeminde olan bambaşka bir konu. O da Türkiye'de en çok zedelenen olayın eşitlik olduğu gerçeği ve salgınla beraber salgınla mücadele iddiasıyla beraber devlet eliyle ülkeyi yönetenlerin nasıl Türkiye'de bir ayrımcılık yaptıkları ve anayasanın 10. maddesine aykırı hareket ettikleri üzerine Öncelikle Anayasa'nın 10. maddesine bakalım. Herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetmeksizin kanun önünde eşittir. Hiçbir kişiye, aileye, zümreye veya sınıfa imtiyaz tanınmaz, tanınamaz. Devlet organları ve idare makamları bütün işlemlerinde kanun önünde eşitlik ilkesine uygun olarak hareket etmek zorundadır. Birçok konuda bunu zaten yaşıyoruz. En temel e, cumhuriyetin en önemli ilkelerinden birisi olan eşitlik, yasalar karşısında eşitlik ilkesinin nasıl çiğnendiğini Türkiye'de biliyoruz. Salgınla beraber bunun has safhaya varmış olduğunu ve göstere gösteri yapıldığını da yaşıyoruz. Hatırlayalım Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mitinglerde dağıttığı çaylar, daha sonra Lebalep kongreler, cenaze namazları. Bir yanda insanların tıbbi nedenlerle yani salgının yayılmasını engellemek için cenaze namazlarının alabildiğine sınırlı bir şekilde yapılması, cenazelerin definlerinin alabildiğine sınırlı bir şekilde yapılması kararı var ki herhalde isabetli bir karar. E, ama buna karşılık birçok cenazenin iktidarın mensuplarının bazılarına Cumhurbaşkanı bizzat kendisinin bazılarına bakanların katıldığı cenazelerde bütün bu kuralların göstere göstere ilal edilmesi olayı ki en son Cumhurbaşkanı Erdoğan Ümraniye Belediye Başkanı'nın babasının cenazesinde İstanbul'da sokağa çıkma yasağının da olduğu bir zamanda bu cenazedeki görüntülerde bunlara yeni bir e, ek oldu. E, bu arada Adana Demirspor maçında tribündeki yüzlerce hatta bir iddiaya göre binlerce taraftar meselesi ve buna itiraz eden Samsun Spor Başkanı'nın bundan Süleyman Soylu'yu ve oğlunu sorumluluktan başkanın sonra hemen geri adım atması olayında da görüyoruz. Yani bu olay sadece siyasi parti faaliyetlerinde ya da iktidara yakın kişilerin e, cenazelerinde değil böyle e, futbol karşılaşmalarında da birçok hayatın birçok alanında da karşımıza çıkıyor ve göstere gösteri yapılıyor. Yani böyle gizlenme gibi bir şey yok. Hatta kongreler zamanında hatırlanacaktır. Cumhurbaşkanı Levalip'i o bize hediye etti bu kavramı ve bundan övünçle bahsetti. Yani burada e, ilginç bir olayla karşı karşıyayız. İlginç dediğim çok sıkıntılı bir durum tabii ki. Ama bu kadar en temel, e, Cumhuriyet'in en temel ilkelerinin, anayasanın en temel ilkelerinin e, doğrudan onu korumakla yükümlü kişiler tarafından ihlal edilmesi... ...ve hiçbir şey olmuyormuş gibi de hareket edilmesi. Bu arada çıkartılan yasakların, örneğin e, mesafe yasağı, toplanma yasağı... ...bunun da her türden iktidar dışı gruba karşı e, çok sert bir şekilde uygulanması. 1 Mayıs'ta bunu gördük, e, birçok yerde bunu gördük, Boğaziçi Üniversitesi'nde de gördük. Birçok açıklama, basın açıklama yapma çabası sendikaların, derneklerin, siyasi partilerin engellendiğini de görüyoruz. Çok normal bir şeymiş gibi bu yapılıyor. Bir de üstüne biliyorsunuz en son olarak güvenlik güçlerinin bu sıradaki vatandaşa müdahalesi sırasındaki görüntülerin alınması da tamamen anayasaya aykırı bir şekilde bir genelgeyle yasaklanmaya kalkıldı. İçişleri Bakanı bunun e, özel hayatın gizliliği kapsamında olduğunu televizyon kanallarına bağlanarak da e, ileri sürebildi. Bütün bunlar yaşanıyor. Şimdi e, bu yayını e, düşünürken e, birden bugün önüme bir video düştü. Birçoğunuz da sosyal medyada görmüşsünüzdür. Gaziantep'te bir camide Furkan Vakfı. Gönüllüleri kendilerini öyle tanımlıyorlar yani Alparslan Kuytul'un takipçileri diyelim bunlar camide kendi tabirleriyle ittikaf halindeyken polis müdahale etmiş oruçlu insanlara biber gazıyla ters kelepçe taktılar diye sosyal medyada bir kampanya yürütüyorlar. Bu da e, günün e, en çok e, dikkat çeken olaylarından birisi ve e, bunu sosyal medyada beni de e, etiketleyerek paylaşmışlar. E, ve bu arada tabii etiken etiketlendiğimiz için de buna yönelik e, diğer takipçilerin tepkilerini de e, tepkileri de önüme düştüğü için görüyorum. Burada bir kere daha şunu görüyoruz ki Türkiye'de herkes kendine Müslüman şu görüntüler üzerine birçok kişi o olsun diyor o olsun demesinin gerekçesi de bu kişilerin daha önce Türkiye'de yapılan benzer polis müdahalelerine karşı seslerini çıkmaması ki doğru Türkiye'de herkes kendisine dokunulduğu zaman temel hak ve özgürlükleri herkes diyorum ama büyük bir çoğunluk en azından savunuyor. Kendilerine dokunulmadığı zaman dokunulmadığı zamanlarda en azından sessiz kalıyorlar hatta belki de onlar da memnun oluyorlardır. Devletin polisinin görevini yaptığını düşünüyorlardır. Böyle bir şeyin içerisine e, girmiş durumdayız. E, herkes kendisine dokunulduğu zaman ya da büyük çoğunluk diyelim herkes demeyelim yine, Büyük çoğunluk kendisine dokunulduğu zaman sesini çıkartıyor. O ses çıkarttığı zaman da diğer kesimler e, sizde ama e, başkalarına sessiz kalmıştınız diyerek e, böyle bir e, olayın neredeyse meşrulaştırıyorlar. Burada bizi devlet eşitliyor. Yani mağduriyetlerin farklı mağduriyetlere sahip farklı mağduriyetler yaşayanlar, şikayet eden insanlar, e, aralarındaki farkları vesaire bir kenara bırakıp devlete karşı temel hak ve özgürlüklerini birlikte savunmak yerine herkes kendisine yönelik mağduriyeti dile getirip diğerlerini de kendisine destek olmaya çağırıyor. Burada mesela ilginçti etiketleyenlerden birisi Furkan Gönüllülerinden birisi gazete sözcüğü de etiketlemiş bir vatandaş da diyor ki niye gazete sözcüğü etiketliyorsunuz? Yeni Şafak'a ve diğer gazeteleri etiketleseniz de. Bu da aslında Türkiye'deki meselenin dün çok bazı kişilerin çok dile getirdiği şikayet ne derler? E beğenmediği, benim yaptığım, evden yaptığım, Türkiye'de dindarlar ve vicdan üzerine bir yayın yaptım. İzleyenleriniz olmuştur. Buna tepki veren çok kişi oldu. Ben orada olayın bir din meselesi değil, iktidar ve vatandaş ilişkisi meselesi olduğunu söylemeye çalışmıştım. Ee, ama bunun ötesinde çok sayıda takipçiden bunun böyle olmadığı yolunda tepkiler gelmişti. Bugün Furkancılar'a ...yapılan muamele aslında olayın e, dün gerçekleşmiş olabilir ama bugün sosyal medyada e, paylaşıldı. E, bu muamele aslında buradaki meselenin diniman meselesi değil, iktidarla ilişki meselesi olduğunu bize e, bir kere daha gösteriyor. İktidarın hoşlanmadığı e, kişiyseniz iktidarın hoşlanmadığı kişiyseniz isterseniz İslamcı olun. Bu çok fark etmiyor. Size iktidar boyun eğmediğiniz için, ona tabi olmadığınız için o yasakları mesela camide toplanma e, yasağını anında size karşı uygulayabiliyorlar. Ama bir başka yerde iktidara yakınsanız e, o topluluğa e, müdahale edilmiyor. Böyle bir ayrımcılık var. Tabi olayın e, bu yayının başlığına çıkartmamın e, başlığı... ...öz yurdunda garip, öz vatanında parya olmak. Aslında bu Necip Fazıl Kısa meşhur Sakarya Türküsü şiirindeki e, bir bölüm. E, bu da neden oldu? Datça'da bir olay yaşandı. Bir vatandaş e, denize girmek istiyor. Çünkü turistler denize giriyor, o da denize giriyor. Ve tabii ki hemen kolluk kuvvetleri gelip kendisine... Ceza yazıyorlar. Önce pasaportunu soruyorlar. Tabii ki pasaportu yok. Ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğu için ceza yazılıyor. Ve oradaki olay da nedir? E, bu e, Necip Fazıl'ın bu öz vatanında parya olmak e, lafı bunun üzerine çok e, dile getirildi. Ve aslında işte yanlış değil. Şöyle bir olay var. Türkiye'de turist olarak zaten e, böyleydi. Sokağa çıkmak da serbest, denize girmek de serbest ve tabii ki içki içmek de serbest. Ama bu arada e, biliyoruz ki e, içki satışına yasak getirdi sokağa çıkma tam kapanma döneminde iktidar. Bunun hiçbir hukuki dayanağı olmadığı e, söylendi ki yoktu. Bunun üzerine apar topar il hıfzı kurullarından... Kararlar çıkartıldı ve hatta bu kararlara belediye başkanları, CHP'li belediye başkanları da sanki onay vermiş gibi birkaç yerde onların adına imzalar da atıldı. O da ayrı bir e, abeslik olarak kayıtlara geçti, e, Türkiye'nin kayıtlarına geçti. Şimdi işki yasağı da aslında anayasanın eşitlik ilkesine tab taban tabana zıt bir yasak ve vatandaşların doğrudan yaşam tarzına müdahale. Bunu geçen hafta çok sık ele aldık, konuştuk. Bunun hiçbir salgınla mücadele anlamında açıklanabilecek hiçbir yönü yok. Örneğin bakan seyahat özgürlüğü de kısıtlandı. Ne olacak dedi. Seyahat özgürlüğünü kısıtlamanın salgınla bir alakası var çünkü seyahat özgürlüğünü kısıtlamazsanız ee, virüsün bir yerden bir yere yayılımına da izin vermiş oluyorsunuz. Ancak içki içmekle insanların içki tüketmesiyle, alkol içki tüketmesiyle salgın arasında hiçbir bağ yok. Dolayısıyla bu tamamen bu arada fırsattan istifade insanların özel hayatına, yaşam tarzına müdahale olarak kayıtlara geçti ve tabii ki turistlere de e, turistlere içki yasağı yok. Nitekim e, vatandaşa e, kesilen ceza fotoğraflarını ek olarak da bir tatil köyünde maskeli otel görevlilerinin nasıl şampanya patlattıkları turistler için bunlar e, görüntülendi. Burada e, tabii çok ciddi bir sorun var. O da Türkiye Cumhuriyeti'nin içerisinde kendi vatandaşına yatak olan bir şeyin, kendi vatandaşın olmayana serbest bırakılması. Bu sanki ilk başta çok makulmuş gibi görülebilir ve makullüğü de özellikle de ekonomik nedenlerle açıklamak isteyebilir insanlar. Zaten bizim bu devletin ilan ettiği tam kapanma ama ne kadar tam olduğu İstanbul trafiğine bakıldığı zaman da gözüküyor. Her neyse bu tam kapanma kararının esas amacının Turizm sezonuna vaka sayılarını düşürmek olduğunu da biliyoruz. Yani kendi vatandaşlarını kapatıyor, olabildiğince rakamları indirmek. Zira ekonominin biraz olsun, bir nebze olsun nefes alabilmesi için turizm gelirlerine ihtiyaç var. Yani kendi vatandaşının bir anlamda gözden çıkartıp, yabancıların Türkiye'ye gelmesi, tüketim yapması gibi bir perspektifi var devletin ve bunu iktidarın ve bunu ekonomik gerekçelerle anlatıyor, anlatmaya çalışıyor. E buna eyvallah diyenler de var tabii ki. Bir zaten iktidarın her söylediğine eyvallah diyenler var ama bir de e neden olmasın, ekonomi kötü vesaire diyenler var. Fakat şunu e, Datça'daki turistlere imlenip e, sudan kendisinin de nasibini almak isteyen vatandaşa ki iddiaya göre işsizmiş ve parası da yokmuş. Ona bu muamelenin yapılması, ceza kesilmesi, hani giremezsin kardeşimin de ötesinde ceza kesilmesi gerçekten üzerinde çok durulması gereken e, bir husus. Yerli ve milli olma iddiasındaki iktidarın kendi vatandaşına reva gördüğü bu muameleyi üzerine aslında çok şey söylenebilir, söylenmesi de lazım. Fakat e, işin içerisine birçok şey girdiği için, doğrudan siyaset girdiği için birçok insan bunda imtina ediyor. Ama bu aslında o fotoğraf başlı başına çok önemli bir tartışmayı, daha doğrusu bir yanda denize girebilen turistler, bir yanda ceza yiyen Vatandaş fotoğrafı Türkiye'nin nasıl bir hani ülkeler liginde hangi kümede yer aldığını göstermesi anlamında çok manidar olduğunu düşünüyorum ve bu anlamda Necip Fazıl'ın ki Erdoğan'ın da çok okuduğu bir şiirdir Türkiye'de İslam hareketin en çok kullandığı şiirlerden birisidir. Değişik meselelerle bu Sakarya türküsündeki öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya cümlesinin karşısına AKP iktidarı döneminde insanların karşısına çıktığına böylece tanık oluyoruz. İnsanın aklına George Orwell'in o meşhur hayvanlar çiftliği kitabı geliyor. Orada şöyle bir cümle vardı. Herkes bir şekilde duymuştur. Bütün hayvanlar eşittir ama bazı hayvanlar daha eşittir. Orwell bu kitabı komünist rejimi eleştirmek için, dünyadaki komünist rejimi eleştirmek için kaleme almıştı. Ama bütün bu türden otoriter ve totaliter rejimlerin temellerini de aslında eşitlik iddiasıyla bir eşitsizlik olduğunu çok iyi biliyoruz ve Maalesef şu anda Türkiye'de de bunu en e, en şiddetli bir şekilde yaşıyoruz. Türkiye'nin tekrardan eşitliğin hakim olduğu tekrardan diyorum. Hiçbir zaman tam anlamıyla bu olmadı onu da biliyorum. Ama eşitsizliğin bu kadar aleni bir şekilde e, gözlere sokulmadığı, eşitliğin bu kadar aleni bir şekilde çiğnenmediği ve bunun bir maharetmiş gibi gösterilmediği günlerde buluşmak dileğiyle diyorum ve dediğim gibi bugün daha sonraki yayınlarda ben yine burada olacağım. Beklerim. Söyleyeceklerim bu kadar iyi günler. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.